İnsani Yardım Derneği olarak İstanbul'da yüklemiş olduğumuz hijyen paketlerimiz Gaziantep'e ulaştı ve Gaziantep'te de şu an gıda paketlerimizi yükledik. Ve inşallah bu gıda paketleri ve hijyen paketlerini yarın mazlum Suriyeli kardeşlerimize dağıtımlarını gerçekleştireceğiz. Rabbim yapmış olduğunuz bağışlardan dolayı ve hasreten Ebu Muhammed kardeşimizden razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Doğuransın ey Resul. Yüce Allah'ın adıyla hükmeder mührün sahibi, ayna olup gönüllerde yansı yansın ey Resul. Ayna olup gönüllerde yansı yansın ey Resul. Her şafağın muştususun Cebrail'in nefesinde, sinede aşk ateşini yandıransın ey Resul. Sinede aşk ateşini yandıransın ey Resul. Bir kelime ile dirilip milyon.